Aa, Spiderman. Aa, bir tane Spiderman gördüm sanki. Ama ben bir tane de küçük Spiderman görmüştüm. Sen büyük Spiderman misin?
Evet.
Küçüğü nerede? Ah, buradan da küçük Spiderman çıktı. Ağ atıyor bir de, görüyor musunuz çocuklar? Aa, ağ atıyor bu Spiderman.
Spiderman nasılsın? Dur yapma.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Yapma nasılsın gel.
Büyük Spiderman'e ağ atıyor küçük
Senden oyun oynayalım mı?
Hadi.
Spiderman.
Evet gel hadi.
<laughs>
Senden top oynayalım.
Gidelim.
Evet, görüyor musunuz çocuklar? Tunay ve Uzay bugün Spiderman oldular. İkisi de giydi Spiderman hırkalarını.
Vurdum.
Evet. Spiderman büyük Spiderman'e karşı. Evet, görüyorsunuz şimdi top oynuyorlar.
Aa.
Yalnız topumuz da çok orijinal. Gördüğünüz gibi tamamen e, Tunay yapımı, el yapımı bir top bu çocuklar. Tunay bunu evde kendisi yapmış. <laughs> Bol bol koli bantları ve kağıtlarla bir top yapmış. Vuramadın mı küçük Spiderman? Hadi vur bakalım.
Ay ay no.
Gol! Oley! Gol! Spiderman gol yaptı küçük Spiderman. Büyüğü de gol yaptı. <laughs> Yalnız küçüğü topa vururken kendisi de düşüyor.
Kalk hadi. Kalk vuracağım.
Oo, gol! Gol oldu, gol. <laughs> O nasıl bir top yakalamaktır ya?
Hadi geç.
Oo, gol! Küçük Spiderman yerlerde.
Hadi al topu vur.
Küçük Spiderman hadi gol at.
Hadi Spiderman.
Gol! <laughs> Yakaladı, yok. Büyük Spiderman yakaladı. Gol olmadı. O atıyorsun sen. Bu küçük Spiderman hemen kendini yere atıyor, görüyor musunuz? E tabi top da ağır, o da haklı.
Gol oldu ya. Ama çok güzel vurdu.
Tebrik ediyorum sizi. Tebrik ediyorum. Ne güzel oynuyorsunuz. Oo!
Aa gol oldu. Hadi. Hadi Spiderman at.
Evet.
At hadi.
O top ona ağır geliyor ya abisi.
Vuramıyor.
<laughs> Vuramıyor, ona ağır geliyor. Ağ at bakayım, sen çok güzel ağ atıyorsun.
O zaman gel senle şey yapalım.
Çok güzel ağ atıyor abisi.
Aa atma savaşı yapalım.
Hadi.
Evet. <laughs> Spiderman düştü.
Aa savaş yaparken sen.
Küçük Spiderman düştü.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Çok kötü düştü ya.
Evet.
Hadi gel devam.
Bak bilerek atıyor kendi.
Bilerek atıyor artık ama <laughs> çok kötü değil.
<laughs>
Ama bir şey olmadı değil mi Uzay'ın?
Ay bir de orada.
Tamam. O zaman hadi senden.
Ne güzel ağ atıyorsun Uzay. At bakayım ağ at. Bana da ağ at. <laughs>
Hadi gel bir de arkadaşlara atalım. Gel. Hadi. Uzay. Gel senden koşu yarışı yapalım mı Spiderman?
Hayır.
Hadi gel.
Nerede?
Koş. Oraya doğru. Ah düşüyor ya. Hadi ama düşmeden oyna gel.
Spiderman takla atmayı, yerlerde yuvarlanmayı çok seviyor çocuklar, görüyor musunuz?
Kim, kim koşacak oraya?
Bu Spiderman yerlerde yuvarlanmayı, takla atmayı çok seviyor. Her fırsatta kendini yere atıyor. Senin kafan mı acıdı Uzay? Yok, ha şınav çekiyor.
Aa şınav çekiyor.
Uzay hadi şınav çek. Diğer diğer türlü, diğer türlü. Hadi.
Hadi gel böyle çek, benim bileğim daha yeni şey oldu.
Oo, spor da yapıyor bu Spiderman, görüyor musunuz çocuklar? Bakın yerde spor yapıyor bu Spiderman. Oo, şınav da çekiyor.
Ama benim bileğim daha yeni şey olduğu için ben çekemiyorum.
Evet, sen bileğini zorlama. Sen sakın o hareketleri yapmıyorsun.
Evet, o yüzden benimki yasak.
Aynen, sana yasak. Küçük Spiderman şu an yapabilir sporunu. <laughs> Bitti mi sporun?
Bitti.
Hadi gel yarışalım bakalım kim kazanacak. Aa, küçük Spiderman yendi.
<laughs> O yine küçük Spiderman yendi. Duvardan duvara atlıyor Spiderman.
Kaydı. Çok heyecan yapıyor herhalde.
Evet.
Ah, bana çarptı.
<laughs> Spiderman'ler çarpıştı.
Koş.
Evet, Spiderman'ler. <laughs>
Heh.
Spiderman'ler, videomuzu burada kapatalım. Siz oynamaya devam edin. Evet çocuklar.
Anne dedemi doldurdum mu?
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Anne ben de.
Hepinizi çok seviyoruz.
Anne ben de ben de dedemi doldurdum.
Bekleyeyim mi? Ne yapacaksın?
Dedemi doldurdum.
Ne yapacaksın?
Dedemi doldurdum.
Ha, yüzünü mü göstereceksin?
Dedemi doldurdum. Dedemi dedemi.
He. Anlamadım ben çok.
<laughs> Peki arkadaşlarına öpücük gönder, bay bay yap, kapatalım Uzaycığım hadi.
Neyse. Hadi gel sizin için bir Spiderman.
Evet çocuklar, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Hadi öpücük at.
Uzaycığım bay bay yap. <laughs> Öpücük attı.
Ben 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 olacağım.
O şu an şeyin derdinde.
Ben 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 olacağım.